Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Solo Bedwars serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde bakalım win veya winler alabilecek miyiz? Yani genelde win alırsak uzun sürdüğü için bir video, bir bölüm olabiliyor. Ama win alamadığımızda belki bir tane daha falan girdiğim için iki video falan, yani iki oyun falan olabiliyor. Böyle bir şeyler oluyor. FOV'u 90'da oynamaya devam ediyorum. Alışmam lazım FOV'un 90 oluşuna. Çünkü daha iyi oluyor gerçekten. En azından hızlı hızlı köprü yaparken shift'te daha iyi oluyor ama kapışırken benim için bence daha zor oluyor. Ben niye burada sağ tık yapamıyorum bu adama ya? Vallahi bak kanser olacağım. Şimdi şunları hemen güzelce yerleştirelim. Şimdi arkadaşlar FOV'u daha 90'a alışamadığım için böyle blokları bile tam olarak koyacağım yeri doğru yapamıyorum şu anda. Şöyle ayarladım şu anda. Tamam. Şimdi yan taraftaki adama gidecek miyiz? Bin Lasse'ye gidecek miyiz bilmiyorum. Orada bir şey. Millet birbirini kırdı hemen. Ne çabuk ya. Bay oyuncu ne çabuk kırdı acaba? Çok hızlı gitti yani. Demek hızlı köprü yapan birisi var oyunlarda. Bakın buradan ben bu çıkarımı sağladım. İki tane daha. Bir tane daha alabilir miyim? Bir tane daha, teşekkür ederim. Şimdi buraya bir tane altını bırakmam lazım benim. Çünkü buradan Apple yapacağım. Bu durumda ortaya gidebilirim. Yandaki lavuk bana gelmiyorsa. Yandaki adam AFK galiba, gidip kıralım ya gidip. Gidip kıralım. Yana gidelim, yana gidelim. Şimdi yok. Zaten hızlı ya, bilmiyorum şu an shift'e basarsam düşeceğime eminim. Basmayacağım o yüzden shift'e. Yukarıdan da gitmiyorum. Adam AFK çünkü galiba. Aynen. Direkt gideyim kırayım. İtemlerini alayım onun. Gerçi itemlerini alamayabilirim. Çünkü adam öldü ki bu. Oğlum ne kadar çok bekledin sen orada. Aa ölüyorum. Hastik. Nasıl öldüremem lan? Oğlum nasıl öldüremem ben adamı? Hiç farkına varmadım birbirimize vururken. Abi nasıl ya? Geliyor mu bana? Gelmiyor. Allah Allah, anlamadım ya. Acaba unutmazsam tekrardan izleyeceğim videonun bu kısmını. Nasıl fark etmedim hiç? Geliyor değil mi adam? Gelir tabii, niye gelmesin? Ama canı kalmamış. Tamam öldürdüm. Vurdum yani kafasına. Oğlum demir set mi oldu o? O demir set mi oldu? Aa vuramadı. Hadi almanın tam zamanı. Tam zamanı almanın. Abi almalıyım, almalıyım. Aldım işte, bu tam zamanıydı. Doğacak mı tekrardan? Doğacak tabii ki de. Attım attım. Pusarak attım ama yapacak bir şey yok. Tamam tamam. Yanımdaki adamı aldım. Bu önemliydi benim için. Kritikti. Kritik yanım. Al lan alev topunu. Heh, kritikti buradaki win kritikti. Şimdi oyuna açılabiliriz. Oyuna şimdi açılabiliriz. Şimdi base'e gidelim. Ne oluyor lan? Öyle bir ses geliyor ki sesli de oynamıyorum normalde biliyorsunuz. Kritik kısmı hallettik. Sadece yapmamız gereken şey demir set olmak. Ama bir tane daha golden apple lazım. Tamam, bir golden apple daha çekebilirim bu halde. Biraz yün. Şunlardan da birer tane alalım. Artanları atalım Ender sandığına. Ne arttı? Şu arttı sadece galiba. Aynen. Aynen. Şöyle şimdi gitme vakti. Ortaya direkt gideceğiz.
Zümrütlere çökmemiz lazım. Zümrütlere ne kadar hızlı çökersek o kadar ilerliyor. Shift basıp çekemeyeceğim. Korkuyorum çünkü. Harbi ben yatağımı kaplarım değil mi? Tamam, kaplamışım. Shift basıp çekemeyeceğim. Korkuyorum çünkü harbiden. Yan tarafa yolumuz var. Tek o sıkıntı. Yani o taraftan gelinebilir aynı zamanda bizim adaya. O tarafa giden birisi olursa tabii. Arkama bakmam lazım. Tamam. Ortada bir adam görüyorum. Geliyor şu anda. Gelmiyor. Tamam, vazgeçti. Ama zümrütleri aldı galiba lavuk. Aldı ya zümrütleri. Şuradakileri de aldım. Bakayım neredekileri aldı. Aa gidiyor adam. Yavaş yavaş gidiyor adam. Yetişirsem. Yetişirsem. Aa! Arkadan birisi geldi ya. Kim dokundu bana? Bakayım. Sol alttan bakacağım. Sensi Taha arkadan dokundu bana ve tık yaparak düşürdü beni aşağıya. Böyle dokunarak düşürdü beni aşağıya. Buralara geldiğini sanmıyorum ama evet, ortadan aldığımız lootumuz gitmiş oldu. Bu kötü oldu bizim için. Demir kılıç çekeceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok. Ya şundan çekeriz. Aa, çekemiyoruz. Bir tane de altın lazım. Şurada altın vardı galiba. Ya ama şimdi o altını da oraya atarsan şimdi bak bozuşuruz oyun. Yapma lütfen. Şunları at yine geri. Şöyle bir şekilde artık ortaya gideceğiz. Artık bir şeyler deneyeceğiz yani, ne yapalım. Yani birazcık daha yine gelişmek için tam toplamam gerekecek. Ben demir set oldum mu olmuş. Demir set olduğuma bile nasıl bakıyorum gördün. Az önce beni sen mi atmıştın? Oğlum adamın kılıcı galiba şey ki Allah bana geliyor galiba. Yüksek ihtimal bana geliyor. Kesin kılıçlar mı var dedim? Yok, gelmiyor. Ortada gelişiyor bu adam şu anda. Gelmiyor. Niye gelmiyor bilmiyorum. Hiç elmasım yok ya. Bak bu çok kötü oldu. Var mı başka bir şeyim? Yok değil mi? Hiçbir şeyim yok. Eyvah, kılıç da alamıyorum bu sefer. Taş kılıç. Birazcık blok. Altın elma mecbur şart. O zaman denemenin vakti geldi arkadaşlar. Neyi denemenin? Birazcık daha blok alalım ya. Lazım olabilir. Adam hala ortayı sömürüyor ya. Bana gelecek şu an. Gelmedi. Abi benim birazcık item almam lazım. Ama ben nereden item alacağımı biliyorum abi. Şu elmaslar oyunun başından beri alınmadı. Şu elmaslar oyunun başından beri alınmadı abi. Onlara gidebilirim. Nasıl taktik? Aa, pembe kırıldı. Çocuk ortaya giden çocuk kırıldı. Ama çok güçlenecek çocuk ya. Bayağı zümrüt topladı galiba. Abi nasıl uzanmaz? Normalde uzanıyordu. Fobayı değiştirince her şey değişiyor arkadaşlar. Ne? Aa, 11 tane elmas. 11 tane elmas. Aman tanrım, çok iyi. Çok iyi. 11 elmas çok iyi. Gelmeyin. Arkama nasıl bakacağım? Gelmeyin lan bana. 11 elmasla ne yapabilirim? 11 elmasla kılıç basabilirim. Zırh basabilirim. Tuzağa gerek yok. Tuzağa gerek yok. Boşa gider. Tamam. Güzel. Güzel oldu bu. Zırhımız hala demir değil mi? Gitmiyor. Tamam, gitmiyormuş. Unutmuşum da arkadaşlar o yüzden yani yoksa. Bir tane bırak. Ne oluyor lan? Tahta kılıca dönüş. Demir kılıç alacaktım. Tamam. Bunlar gelişiyor mu? Aa, demirle gelişiyormuş. Bir tur geliştirelim bunları. Bunları da bırakalım. Hop gidelim şimdi. Ne yapıyorsak yapalım. Hadi bakayım. Şimdi aynı kişi gelir mi karşıma? Gelmez. Ölmüş çünkü. Şimdi benim birazcık ortayı toplamam lazım. Oyun bir farklı oldu. Herkes ortayı topladı.
Turuncu da kırıldı. Ama hiç zümrüt yok piyasada. Gördüğünüz gibi herkes zümrütleri almış. Maviye gidip kırabiliriz ya. Mavi belli ki başkasının mekanında geziyor. Gidelim kıralım dümdüz. Hani kurumuş olalım. Bari yatak kıralım yani. Kırdım. Oo, bayağı item çıktı buradan. Demir set olmuş muyduk? Niye hep unutuyorum demir set olduğumu? Olmuşuz ama niyeyse unutuyorum sürekli. Bizi kırarlar mı peki diyorsunuz. Uzak kaldık base'den. Şurada bir yeşil gördüm. Yeşil bana gelmiyordur umarım. Aşağı atar beni yoksa. Tamam. Almam lazım. Almam. Hayır ya. Nasıl vuramam iki tane? Arkadaşlar alışmışım ya FOV'dan dolayı. Yani vurabileceğim mesafede sanıyorum ama vuramıyorum. Yani bir sıkıntı yaşandı o şekilde gördüğünüz gibi. Vurabileceğim mesafede sanıyorum sürekli karşımdakini ama vuramayacağım mesafede aslında. Fazladan bir şey almam gerek yok değil mi şu anda? Golden Apple lazım. O yüzden şunları çekeyim buraya. Ya kafam çok karıştı. Şuraya şunu koy, şuraya şunu. Ha, tamam. Şunu yapacağım, alt tarafı yapamadım bir türlü. Şöyle yaptığımız zaman daha blok almama gerek yok. Bunu bırakabilirim, bunu bırakabilirim, bunu buraya koyabilirim. Tamam, şu envanter düzeni daha hızlı yapabilirim. Normalde yaptığımdan daha hızlı yapabilirim. Şuradaki elmaslarıyla bakacağım. Kimse almamıştır muhtemelen. Ne? Bir tane mi? 8 saniye bekleyelim mi sizce? Ha 5 taneymiş lan, 6 olacak. Bir tane de bende var, 7 olacak. Belki 7 tane de alınan önemli bir şey vardır. O yüzden bekleyeceğim. 2 saniye daha bekleyebilirim. Aa, 1v1 kaldım. Kimle kaldım? Yeşille 1v1 kaldım. Yeşille 1v1 kaldım. Yeşille 1v1 kaldım. Şu elmasları bir kullanmayı deneyelim. Zırh basabiliyorsam basacağım. 6 ile 6'ya zırh basılıyor olabilir çünkü. Yeşille 1v1 kaldım. Ah, 8 istiyormuş. Aa, üretici basalım bari, bilmiyorum. Öyle yani arkadaşlar genelde bu kadar çok uzamadığı için benim oyunlar ya hızlı bir şekilde bitiyor ya da bitmiyor. Biliyorsunuz. Ben ne yapıyorum ya? Oğlum neye tıklayacağımı şaşırdım. Ha. Bu kadar uzun olmadığı için oyunlarım, oyunun ileriki safhalarında ne yapmam gerektiğini inanın ki bilmiyorum. Hani oyun ilerlediği zaman neler yapmam gerektiğini bilmiyorum. Yani böyle obsidian olduklarında cart curt bilmiyorum. Sevmiyorum da. Oyunun o aşamalarını sevmiyorum arkadaşlar yani. Tamam, yeşili gördük. Yeşili gördük. Düşmanımız karşımızda. Düşman zümrütleri topluyor. Onu gafil avlayabiliriz. Yeşilin base'i neresi acaba? Gördü mü lan bu beni? Çocuk beni görmedi. Hadi oğlum. Ah shit shit. Alıyorum galiba. Aldım. Bu çocuğu 1v1'de almam lazım. Şu anda çok büyük bir üstünlük kurup psikolojik olarak lan bu çok kötü vuruyor. Bu beni kesin yener psikolojisine kapılmıştır. O yüzden burada doğru hamleleri yapıp çocuğu almam lazım. Tamam, çocuğun base'i felaket kötü durumda. Çocuğun base'i felaket kötü durumda. Obsidian falan hiçbir şey yok çocuğun base'inde. Bu çocuğu kırıp almam lazım şu anda. Şu anda best oynayış yapmam lazım yani. Şart. Çocuk geliyor geliyor. İşte bu sıkıntı. O üstümden atlıyordu lan çocuk. Gidiyor bu. Düşmezsem çok iyi olur. Düşmedim. Düşmedim. Win geliyor beyler, win geliyor. Hazır mısınız?
Saklanamadım be. Saklandım. Tamam, elindekiyle çok zor. Savurma çubuğu mu? Yok değil. Aldım. Win. GG. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu oyunu öğrendik galiba yani. Ya galiba yapıyoruz. Şu an niyeyse mutlu oldum ya. Çünkü bazı videolarda arkadaşlar yanımda kimse olmadığı için yan tarafımdaki ada boş oluyor. Denk geliyor şansıma da. Vallahi genelde 3 oyundan birinin yanındaki ada oyundan çıkıyor. Direkt avantajlı bir şekilde başlıyorum. Direkt ortaya gidiyorum. Zümrütleri alıyorum. Ama bu oyunda öyle olmadı. Yanımdaki adamla kapıştım. 1v1 attım. Onu hallettim. Ondan sonra oyuna açıldım ve birkaç kere ölmeme rağmen oyunda da birazcık iyi oyuncular olmasına rağmen kazanabildim. Çünkü doğru taktiği, doğru zamanlamayı, doğru hamleleri doğru zamanda yaptım. Evet. Yani zamanla öğreniyorum arkadaşlar. Hala köprü yapmada çok fazla iyi olmasam da ve hala oyun bilgisi olarak da çok fazla iyi olmasam da bazı <laughs> itemlerin fiyatlarını falan hala bilmiyorum bu arada. Yine de kazanmayı başardım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, bunun için bence deli bir like gelebilir arkadaşlar. Gerçekten deli bir like gelir. Artık Bedwars'ı kuralına göre oynuyoruz. Yani neydi? Kardeşim yani önce yanındaki adaya gidersin, ondan sonra oyuna gidersin. Bunu da bilmiyorsanız oynamayın diyen birisi vardı. Biraz ukala tavırlı konuşuyordu ama olsun. Bu video için, bu win için arkadaşlar bir like bekliyorum sizden. Bu seride olan desteğiniz, takibiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi derslere olan yoğunluğumdan dolayı, hani videonun sonunda yapayım açıklamayı, derslere olan yoğunluğumdan dolayı solo Bedwars videosu daha fazla çekmeye başladım şu sıralar. Hiç video çekemediğimde stok video olan Call of Duty videolarından atıyorum. O stok videolar da bitmek üzere. 26-27 bölüm falan yani toplamda. 20. bölümü falan attım yani en son. Çünkü gerçekten üniversite derslerim başladı ve bir türlü haftalık programımı, çizelgemi ayarlayamadım arkadaşlar. Tek yapabildiğim şey çarşamba, cuma günleri yayın, hafta sonları da yayın ama onun dışında gerçekten video takvimimi ve ders çalışma takvimimi ayarlayamıyorum. Derslerim çok fazla aksıyor. Bunun olmaması lazım. Derslere daha çok vakit ayırmam lazım arkadaşlar. Böyle bir sıkıntım var. Bu yüzden titanyum videoları çekemiyorum. Titanyum videoları çünkü arkadaşlar solo bedwars çekmeye göre biraz daha zahmetli oluyor. Birazcık daha uğraşmam, içerik üretmem, odaklanmam falan gerekiyor arkadaşlar. Ama her türlü videoları izleyip destek olduğunuz için, like attığınız için izlenmelerden de like'lardan da memnunum. Gerçekten sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.